Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında geçtiğimiz hafta yapılan Federal Açık Piyasa Komitesi Ocak ayı toplantısında F E D beklentilere paralel bir şekilde fonlama faizinde değişikliğe gitmedi ve faizleri yüzde sıfır ila sıfır virgül yirmi beş aralığında sabit bıraktı. Faiz kararı sonrasında açıklamalarda bulunan F E D Başkanı Jerome Powell, para politikasının salgın bitene kadar ekonomiyi desteklemeye devam edeceğinin altını çizdi. Öte yandan iç tarafta yıllık ilk enflasyon raporu yayımlandı ve Merkez Bankası yılın enflasyon beklentisini yüzde dokuz virgül dörtte sabit bıraktı. Enflasyon sunumu ve sonrasında açıklamalarda bulunan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal, kısa vadede yüksek enflasyon riskiyle karşı karşıya olduğumuzu söylerken sıkı para politikasının süreceğini de yineledi. Naci Ağbal'ın açıklamaları sonrasında değer kazanımının hızlandığını gördük. Dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yedi virgül otuz iki seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. Para girişinin oluşturduğu aşağı yönlü hareketlerin devam etmesiyle birlikte sırası ile yedi virgül yirmi beş, yedi virgül yirmi iki ve yedi virgül on sekiz seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. yedi virgül otuz iki Türk lirasının üzerinde kalıcılık sağlaması durumunda ise yükselişlerde yedi virgül otuz iki, yedi virgül otuz altı ve yedi virgül kırk seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Euro Türk Lirası tarafında ise geçtiğimiz hafta yapılan Federal Açık Piyasa Komitesi Ocak ayı toplantısı sonrasında F E D Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları ile dolar endeksindeki küresel bazda değer kazanımı olurken bu durumun çapraz kurda Euro'da satış baskısının oluşturduğunu gördük. Öte yandan iç tarafta yılın ilk enflasyon raporu yayınlandı ve Merkez Bankası yıl sonu enflasyon beklentisini yüzde dokuz virgül dörtte sabit bıraktı. Enflasyon sunumu ve sonrasında açıklamalarda bulunan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal, kısa vadede yüksek enflasyon riski ile karşı karşıya olduğumuzu söylerken sıkı para politikasının süreceğini de yineledi. Naci Ağbal'ın açıklamaları sonrasında değer kazanan Türk lirası ile kurda sekiz virgül doksan Türk lirasının altına gerilerken Türk lirasındaki güçlü duruşun haftanın ilk işlem gününde de devam edeceğini söyleyebilirim.
Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda sekiz virgül seksen beş Türk lirası seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. Bu seviyenin altında kaldığı sürece aşağı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile sekiz virgül seksen, sekiz virgül yetmiş altı ve sekiz virgül yetmiş iki seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro tarafında değer kazanımı ile olası yükselişlerde ise sekiz virgül doksan, sekiz virgül doksan beş ve dokuz Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Euro dolar paritesinde ise yılın ilk Federal Piyasa Açık Komitesi toplantısında F E D beklentilere paralel olarak fonlama faizini değiştirmeyerek faizleri yüzde sıfır ila sıfır virgül yirmi beş aralığında sabit bıraktı. Faiz kararı sonrasında açıklamalarda bulunan F E D Başkanı Jerome Powell, para politikasının salgın bitene kadar ekonomiyi desteklemeye devam edeceğinin altını çizdi. Varlık alım programında herhangi bir değişikliğe gitmezken faiz kararı sonrasında doların küresel bazda değer kazandığını gördük. Dolar endeksindeki yükselişe paralel geri çekilmelerde görülen parite bir virgül yirmi bir seviyesinin altını test ederken haftanın son işlem gününde yaşanan tepki alımları sonrasında bu seviyenin üzerinde haftayı kapatmayı başardı. Haftanın ilk işlem gününde piyasada oluşan fiyatlamaları ve haber akışlarını yakından takip ediyorum. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda bir virgül yirmi bir seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. bir virgül yirmi bir elli destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile bir virgül yirmi iki, bir virgül yirmi iki altmış ve bir virgül yirmi üç yirmi seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Paritenin aşağı yönlü harekete geçmesi durumunda ise sırası ile bir virgül yirmi yetmiş, bir virgül yirmi kırk ve bir virgül yirmi seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Brent petrol tarafında ise OPEC Plus toplantısı sonrasında yaşadığı yükselişini devam ettirmekte zorlansa da elli beş dolar üzerinde tutunmayı başaran Brent petrol, Joe Biden yönetiminin enerji talebinin artacağına dair beklentiler ve zayıflayan dolar ile birlikte yükselişini korumayı sürdürüyor.
Petrolde yukarı yönlü hareketlerin sürmesi durumunda geçtiğimiz on üç Ocak tarihinde test edilen elli yedi virgül otuz beş dolar seviyesinin tekrar hedeflenebileceği gibi Uluslararası Enerji Ajansı'nın küresel talep tahminlerini düşürmesi ve artan koronavirüs vakaları ise petrol piyasalarındaki iyimserliği azaltıyor. Geçtiğimiz hafta Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı sonrasında haftanın ilk işlem gününde piyasalardaki fiyatlamaları ve haber akışlarını yakından takip ediyorum. Brent petrole teknik olarak baktığımızda elli beş dolar seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. elli beş dolar seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte petroldeki yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile elli altı dolar, elli yedi dolar ve elli sekiz dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise elli dört dolar, elli üç dolar ve elli iki dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.